26 Ağustos 2024. Biraz önce Göztepe metro istasyonundan indim. Şimdi bu Fikirtepe bölgesinde yapılan yüksek binaların nasıl olduğunu görmek için geldim. Çünkü E5'ten devamlı yanından geçiyoruz ama hiçbir zaman girip de o binalar nasıldı, nasıl yapılmış, aralarında neler var bakmamıştık. Şimdi bunu merak ettim. Çekime başlıyorum. Göztepe metro istasyonundan inince karşıda Medeniyet Üniversitesi'nin Kuzey Kampüsü var. Bu üst geçidin yanında da şöyle bir dere yatağı yapılmış. Hemen yanında da şöyle bir araç hurdası görüyorum. Hatta yanında tekne varmış bir de. Bakalım, buraları da ilk kez gezeceğim. Binaların bütün tozu yola inmiş gibi. Bu seyahatten sonra bir tane ayakkabıyı atarım artık. Bu binalar inşaat halinde. ETS'nin genel müdürlüğü de buradaymış. Burada bazı binalar bitmiş. Büyük kısmı da inşaat halinde. Bu alandan ileriye gidemiyorum şu anda. Şimdi girebileceğim başka sokaklar arayacağım. Evlerin satış ofisi de buradaymış. E5'ten geçerken hep bunlar dolu gibi görünüyordu ama dükkanların hepsi boş gibi görünüyor.
Her yer toz toprak içinde. Toz toprakla beraber berbat bir koku geldi şimdi. Az önce bahsettiğim gibi bu dükkanlar da hep boş. Bu cami sanırım inşaatlardan önceden kalma. Binası falan eski. Burada bir kokoreç denemesi olmuş ama herhalde iş yapmayınca kapatıp gitmiş. Fikirtepe dönüşüyor, güzelleşiyor. Güzelleşme buysa ben almayayım. Hemen betonu da yakında hazırlıyorlar. Arkada Emaar görünüyor. Oturulan bölüme yaklaşıyorum. Bu kısımdaki binalar dolu gibi görünüyor. Şöyle bir konumu göstermeye kalkarsak Çamlıca Kulesi'nden başlıyor. Emaar, E5'in olduğu yer. Ondan sonra inşaat halindeki binalar. Burada bir de Fenerbahçe'nin Fikirtepe tesisleri var. Burada gördüğünüz yüksek binada Akasya. Şimdi bu Fikirtepe tesislerinin yanından biraz yukarı çıkacağım. Çocuklar top oynuyor. Bu taraf yine kapalı. Diğer tarafa doğru gideceğim. Hemen yanında Migros vardı. Bir şeyler içtim. Şimdi devam ediyorum. Migros'un yakınında Koçtaş da var. Orada kayalar görünüyor. Şimdi bir yokuş çıkıyorum. Bakalım neler göreceğiz. İstanbul 216 sitesi.
Burada bazı dükkanlar açılmış. Karşısı inşaat halinde. Şöyle yukarılara kadar uzanıyor. Allah'ım ne kadar sevimsiz bir yer ya. Buradaki dükkanlar da iş yaparım diye açtılar herhalde. Sushici bile var. Ama hiç hareket görünmüyor. Cami bile şantiyenin içinde kalmış. Burası Aklar Camii'ymiş. İnşaat alanından çıktım. Şöyle bir yere Starbucks gördüm. Bu taraftaki binalar bitmiş gibi görünüyor hepsi. 100. Yıl Cumhuriyet Parkı. Biraz yukarı çıktığımda geniş bir manzara görebiliyorum buradan. Arkaya çıktığında yine hemen inşaat alanları başlıyor. Burada da arada kalmış bir cami var. Muhtemelen buradan da çıkış yoktur ama bir deniyorum yine de. Bir tek camiler ve caminin yanındaki binalar kalmış. Diğer her şey yıkılmış durumda. Burası Fikirtepe Tepe Camii. 1969 ile 72 yılları arasında yapılmış. Ondan sonra zaten şantiye alanı başlıyor. Şantiye alanı ama güvenlikte falan oturan kimse yok. İnşaatlar sanki durmuş gibi hepsi. Bakalım bu binaların bitmesi, insanların yerleşmesi kaç seneye alacak?
En azından buraya gelip gözlerimle görmüş oldum. Fikirtepe ne durumda diye. İnşaatlara çok yakın. Burada Espress Lab da açılmış. Biraz burada dinleniyorum. Buradan şimdi çıktım. Gezmeye devam. Burası neymiş? Yenitepe ikinci etapmış. E5'e doğru yerleşim yerleri artmış burada. Yine Akasya'ya yaklaştım. Şurada bir Cafe Nero var. Bağlantı yolu tam karşıda. Burada da yine yerleşim yeri var. Carrefour var. Bir tane Makro Center açılmış yanına. Tehrun restoran varmış. Alia Life Residence şurada. Şöyle bir şey. İnşaatlar bitince tabii burası bayağı düzgün görünmeye başladı. Tavuk Fakültesi. Fikirtepe bölgesini gezmeye devam ediyorum. Şimdi biraz da buradaki yokuştan yukarı çıkacağım. Bu kısımda da dükkanlar var. İlerledikçe yine inşaatlar görünmeye başladı. Maksimum 50 metre yürüdüm. Yine kendimi inşaatların arasında buldum. Hatta şu ileride görünen caminin oradan çıkmaya çalışmıştım. Kapalıydı. Buradan görebiliyorum o kapıyı. Burada da Optimus Residence and Mall varmış ama Mall'dan bir eser yok ortalıkta.
Bu tür yeni inşaatlarda benim en çok ilgimi çeken şey ilk gelenler hep eczaneler oluyor. Demin geçtiğim yerlerde de hep bunlar böyleydi. İnşaatların boyutu buradan çok daha net görünüyor. Kadıköy Evim Park'ta burası. Tozun üstüne bir de suyu dökerek her yeri çamur ediyorlar. Evim Park'ın yanından çıktığımda Mandıra Caddesi'ne geldim. Burası nispeten daha eski tip kalmış. Evim Park'ın böyle bir çarşısı da var. Yine önü toz toprak. Bütün bu inşaatlar bitmedikçe buranın temizlenmesi çok zor görünüyor. Artık Fikirtepe'nin inşaat alanına burada veda ediyorum. Yavaş yavaş şuradaki üst geçitten karşı tarafa geçeceğim. Bu arada az kalsın kaza alıyordu bir tane. Devasa inşaat alanlarının yanında böyle hala dokunulmamış sokaklar var. Buradaki üst geçit aynı zamanda metrobüse giriş alanı. Metrobüsün Fikirtepe durağı. Binaların ne kadar büyük yapıldığı buradan çok net görünüyor.
Hep tezat görüntüler. Önde eski binalar, arkada yeni binalar. Otantik sokağı şöyle görünüyor. Şimdi de bu sokaktan ilerleyip Acıbadem metro istasyonuna ulaşmaya çalışacağım. Muhtemelen bu alanlar da kentsel dönüşüme girecek gibi görünüyor. Bülbül Sokağı'ndan zaten anlaşılıyor buraların hep kentsel dönüşüm beklediği. Dökülüyor resmen evler. Bu inşaatta da yine eczane yerini almış. 100 metre ileride Akasya var. Burada da marketler ve dükkanların durumu. Her videoda tabii güzel yerler gösteremiyoruz. Bazen de gerçekleri görüyor insanlar. Bugün Fikirtepe'yi göstermeye çalıştım sizlere. Hatta hala görebiliyorsunuz. Tam salı pazarının üzerinde yürüyorum. Az katlı binaların yıkılıp böyle devasa binalara dönüşmesi kimi için güzel görünebilir ama birçok sorunu da beraberinde getiriyor.